Yani buradaki değişiklikleri kaybetmeyip bir tarafta kalmasını istiyorsak o zaman yapmamız gereken işlem bunu bir imaj olarak kaydedilmesini sağlamaktır. Bunu yapabiliriz. Bakın şöyle bir şey göstereyim bunu anlattıktan sonra. Sanırım şimdi daha çok oturmuştur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey göstereyim. Docker P S boşluk tire A diyelim. Elimizin altındaki çalışan çalışmayan tüm konteynerleri gösterir. Bakın burada üç kere start etmişim ben bu Ubuntu imajını üç farklı konteyner olarak ve üç farklı isimle konteyner oluşmuş. Bunların üçü de şu anda kapalı durumda. Görmüş olduğunuz gibi. Ben işte bu konteynerlerin bir imajını çıkartırsam bu konteynerlerin en son haliyle imajını almış olurum. İsimleri ben vermediğim için dün de anlatmıştım. İsimler burada aynı Windows'ta olduğu gibi sistem tarafından generate ediliyor ve oluşturuluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şöyle bir şey deneyelim. Sudo docker run bolt. Bakın bunu bu şekilde imajı aradı. Biz imaj şeklinde yazdık. İmajı bulamadı. Şöyle yapmayı deneyelim. Docker run tire d slash slash name tire it. İmajı bulamadığı için direkt isimle açmıyor. Zaten onu göstermekte amaç. Şöylesini yapalım. Bakın şu şekilde zaten sorunu çözeceğiz. Docker image diyeceğiz. Şimdi tam olarak bizim demin yaptığımız değişiklikler şunun üzerinde. Ben şunu yapabilirim. Sudo docker commit bolt bu şekilde olması lazım. Brahma Gupta test image bir diyelim. Bakın bu verdiğim komut bu isimle kullandığım ve değişiklikler yaptığım konteyneri bir imaj haline dönüştürecek. Yani benim burada işte I P tool'unu kurmuştum, e, Apache ikiyi kurmuştum ve benzeri işlemler yapmıştım. Bu konteynerde yapmıştım bu işlemleri. Şu verdiğim komutla bu konteynerde yaptığım tüm değişiklikleri kaydetmek için bu isimdeki konteyneri test image bir diye kaydettim. Şimdi Docker images'a baktığınızda burada test image biri görüyorsunuz. Şimdi eğer ben şunu yaparsam sudo docker run tire it test image bir dersem o zaman işte en son yaptığım değişikliklerle yeni bir konteyneri açmış olurum. Şimdi ifconfig diyelim. Sanırım bunu kurmuştum. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt çalıştı. Çünkü Bu yaptığım işlemle buradaki tüm değişiklikleri de alarak test imaj iki adında bir imaj oluşturdum. Ve yeni konteyneri da bu isimle çalıştırdığım için, bu imajdan çalıştırdığım için yaptığım tüm değişiklikler geri gelmiş oldu. Komutu bakın, bir tek service start değil, onu start etsem yeterli. Bunun içinde ne varsa onu yaparsınız. Bunu yaparsanız bunun içinde ne varsa diye gidiyor. Bu isimleri bakın dün göstermiştim. Bu isimleri sistem generate etti. Ama aslında bu isimleri biz de verebilirdik konteyneri açarken. Doğru olanın bu olduğunu dün de söylemiştim. Yani biz şöyle start edersek, ben test amaçlı öyle yapıyorum en başta. Docker run deyip direkt imajı yazdığımda ismi kendisi generate ediyor. Ama ben şunu yapabilirim. Docker run boşluk tire a name, örneğin test bir boşluk I T'sine gerek yok, test bir. Neydi benim imajımın adı? Test imaj bir. Bunu böyle yaptığımda, bunu böyle yaptığımda Docker run tire a test bir test imaj bir. Ufak bir hata var. Muhtemelen komut setinde hata var. Şimdi onu çözeriz. Aslında tire run tire d arkadaşlar. Ha. Niye a koyduğumu bilmiyorum. Tire d olacak hata bu. Bunu bu şekilde yaptığımda bu ismi ben belirlemiş oldum. Bu isim test bir demiş oldum. Hatta bunun bir artısı vardı Windows'ta. Burada da göreceksiniz. Bakın oluşturdu. Şu anda Docker P S dediğimde çalıştığımı görürsünüz. Sudo koymam lazım. Niye? Aslında çalışmış olması lazımdı. Şu an çalışmamış da bir clear diyelim. Muhtemelen bir eksik yaptım. Şu şekilde yaptığımızda dediğim gibi ismi belirleyerek çalıştırıyorum. I T'yi koymadım. İsmi conflict oldu. Şimdi olacak. Evet, sonunda oldu. Sudo Docker P S. Bakın şu anda arka planda çalışmaya başladı. Test iki adıyla. Name verdiğinizde hem buradaki name'i belirliyorsunuz. Dün Windows'ta da görmüştünüz. Aynı çalışıyor aslında. Hem de arka planda çalışıyor. Bakın ben onun beşine gitmedim. Şu anda benim Docker Engine'in çalıştığı ana makinenin beş kısmındayım. Yani arka planda çalışmasını sağladım. Aynı bakın Windows'ta olduğu gibi buralarda bir fark yok. Buradaki ismi ben belirledim. Bakın şu şekilde bakın. Docker P S A ile bakın. Bakın buraya gelmiş. Hatta ilk yaptığım bile gelmiş. Bunları isimsiz çalıştırmıştım. Bunları isimle çalıştırdım. Benim verdiğim isimle açıldılar. Peki bu şu anda çalışır durumda. İçine girebilir miyim derseniz, aynı Windows'ta olduğu gibi içine tabii ki girebilirim. Nasıldı? Hatırlayacak olursanız komut aynı, değişmiyor. Dediğim gibi komutlar aynı. Docker exec sudo docker exec test iki, kime bağlanmak istiyorsam, kimde komut çalıştırmak istiyorsam o, boşluk beş. Yani diyorum ki test ikinin beş ekranını bana aç dedim, olmadı. Muhtemelen bir yerde bir hata yaptık. Sudo docker exec Test iki beş. Evet, şimdi oldu. Aynen. I T'yi unutuyorum. Bakın şu anda test ikinin içindeyim. Test iki benim paketleri kurduğum bir Docker'dı. Bakın çalışıyor. Ping sekiz sekiz sekiz. Bu da çalışıyor. Yani bir tek Apache çalışmıyor. Evet, o da çalıştı. Görmüş olduğunuz gibi test iki adıyla kaydettim ve artık test ikiden türettiğim her konteyner aynı şekilde bunlarla bir şekilde açılacak. Clear diyelim hatta. Şu anda o konteynerin de içindeyim. Burada ne yapmak istiyorsak direkt olarak yapma şansımız var. Bir dakika. Şu anda bunu da gördük. Hatta bu sayfa açılıyordur arkadaşlar. Dediğim gibi test yapamıyorum şu anda. Çünkü bu makinenin bu I P'sine gidebilecek ikinci bir G U I olan makine yok elimde. E, ama servis çalışıyorsa zaten sorun yoktur. Bir de şunlara bakalım. Bakın klasik Linux komutlarının burada çalıştığını rahatlıkla görebilirsiniz. Hani C D ile özellikle gidiyorum. Burada örneğin Apache'nin config'ini yapmak isterseniz normal Linux tarafında yaptığınız, yapmak isteyeceğiniz araçlar aynen geçerli. Özellikle şuradan da size göstereceğim, bir dakikanızı alıyorum. E T C altında neler varmış bakalım. E T C altına geldiğinizde bakın E T C altındaki config file'larının hepsinin, neredeyse hepsinin, yani bu imajda olan birçok şeyin, e, burada durduğunu görebilirsiniz. Yani açtığınız konteynerin klasik bir Linux'ten çok büyük bir farkı yok. Eksikler var tabii küçültmek için ama mantık olarak, temel mantık olarak olması gereken temel şeyleri hepsi burada doğal olarak var. Hatta şurada şunu da size göstereceğim. Nano kurulumudur buna? Hiç sanmıyorum. Deneyelim. Tabii nano yok. Bakın onu da kuralım. Bakın Shadow'u açtım. Shadow kullanıcıların olduğu dosya. Yani burada normal bir Linux'ta olduğu gibi kullanıcılarınızı görebilirsiniz. Clear diyelim. Çok işlemi yapmak mümkün. Yani bundan ötesi dediğim gibi bu konteyneri tamamen Windows'ta dediğim mantık geçerli. İstediğiniz hale getirip kullanmanız için tasarlanmış bir araç. Bir şeye bakacağım arkadaşlar, bir dakika. Bir L S diyelim. Evet, burada C D Apache iki var. L S. Bakın Apache'nin config dosyalarını da burada bulabilirsiniz. Örneğin C D site available L S. Bakın default conf burada. Bu değil, S S L'i değil. Evet, bu. Bakın bu da Apache'nin config dosyası. Virtual hostları ve benzeri buradan düzenleyebilirsiniz. Yani normal bir sanal sunucuyu size teslim ettiklerinde Apache'de ne yapıyorsanız burada da birebir aynısını yapmak mümkün. Tüm işinizi bitirdikten sonra atın bir imaj olarak istediğiniz anda saniyeler içerisinde açın, geri gelsin. İşte Application sanallaştırma için çok hızlı kullanılacak sistemin özü. Çünkü hazırlamak dediğim gibi tabii ki burada Linux bilgisi lazım doğal olarak. E Windows'ta Windows bilgisi lazım. Sonuçta konteyneri açıp içine girdikten sonra artık o konteynerin işletim sistemi neyse tabii ki onu bilmek lazım ve onunla ilgili işlemler yapmak lazım. Ama görmüş olduğunuz gibi basic bir Ubuntu konteynerini indirdik. İçine Apache kurduk, I P paketlerini kurduk, Nano kurduk. Dosya sisteminde işlem yapabiliyoruz. İstediğiniz işlemi yapabilirsiniz. S S L'i etkinleştirecekseniz S S L'i etkinleştirebilirsiniz. Sertifikayı düzenleyecekseniz sertifikayı düzenleyebilirsiniz. Uygulamanızı publish edecekseniz publish edebilirsiniz. Oraları da yapacağız zaten. Oraya da geliyoruz. Yani Windows tarafında yaptığımız her şeyi yapabiliyoruz. Tabii Linux olmasının verdiği bir esneklik de var. Şimdi bir şey daha deneyelim. Bu böyle dursun kenarda. Bakın exit deyip çıktım. Clear diyelim. Bir sudo docker P S dediğimde bu çalışır durumda. Böyle kalsın. Şimdi bizim şu Docker deposunu bir daha bir açalım. Orada başka bir şey bulabilir miyiz bakalım. Yani bu hazır imajlar dediğim gibi Windows'ta kendi imajımızı oluşturmuştuk Docker file'da. Burada da onu da göstereceğim. Şurada bir iki tane sadece farklı imaj görüyorum. Bu Ubuntu'ydu. Bakın Python, Postgre'ler. Linux'ta kesinlikle daha çok imaj var. MySQL, hatta P H P MyAdmin, P H P onlar da. Bakın CentOS imajı. Deneyelim. Bakın CentOS imajı çalışacak mı? Normalde farklı bir çekirdek. CentOS yedi geliyormuş. Biraz eski. Zaten CentOS dağıtımını artık geliştirmiyor Red Hat hatırladığım kadarıyla. sekizde kaldık hatta sanırım. Bu CentOS yedi. Olsun, deneyebiliriz. Docker pull CentOS. Başına sudo koydum. Evet var. En azından imaj var. Süper. Şimdi images'a gidelim. CentOS iki yüz otuz bir megabayt da gelmiş. Bakın bizim Ubuntu'yu da içine paketleri kurduk, daha sonra büyütmüşüz biraz. iki yüz kırk yedi megabayt oldu. Biraz büyümüş. Şimdi şunu yapalım. Sudo docker run isim verelim mi? Verelim hadi. Tire D CentOS bir, yo name CentOS bir, name CentOS bir it boşluk CentOS. Yani şunu demiş oluyorum. CentOS bir adıyla CentOS imajından bir konteyner oluştur. Oluştu. Docker P S diyelim. Ve bakın Docker CentOS konteyneri çalışıyor. Mükemmel. O zaman bir de şunu diyelim bakın. Docker exec komutunu bulalım. Docker exec it CentOS bir beş. Bakın şu anda CentOS imajının beşindeyim. Ifconfig çalışır mı bunda? Çalışmaz. I P A D D R çalışır mı? O çalışıyor. Bakın bunda gelmiş. Ne almış? yüz yetmiş iki on yedi sıfır üç. Bakın bu CentOS e, konteynere yüz yetmiş iki on yedi sıfır üç I P'si ile çalışmış. Ping çalışıyor mu? O da çalışıyor. Bakın bu CentOS imajı Birazcık daha büyük gelmiş. Dedim ya hepsi aynı değil diye. Bakın bunda da yani şu anda bir CentOS açtık. CentOS yedi. Ve bu CentOS yedinin içinde istediğimiz işlemi yapabiliriz. CentOS'un dosya yöneticisi Yum'dur. Örneğin Yum'la birlikte kurulumlar yapabiliriz. Yum update, bir de upgrade'i deneyelim. Sanki bir hata aldık da. Mirror'larla ilgili bir hata olabilir. Bir de eski. Bir de şunu deneyelim arkadaşlar. Ona bakarız. Clear diyelim bir. Çalışmıyor mu? Enteresan. Neyse, çok önemli değil. Yum install nano diyelim. Bakalım çekebilecek mi? Ha, repolarla ilgili hata var. Bakın arkadaşlar, bu imajda bir e, mirror list, mirror list'te sorun varmış. Demin dikkat etmedim. Repo sıkıntısı olduğu için yapmadı. Repo tanımlarsak e, bu sorunu çözeriz. Bakın bu imajda da repo kısmında sıkıntı var. Ya çalışmayan ya da eksik repo ile geldiği için yazılım kuramıyoruz. Ama çok sıkıntı değil. İnternet bağlantısı olduğu için uygun repolara ekleyip bu CentOS'u da update ve upgrade edilebilir hale getirebiliriz. Dediğim gibi indirdiğimiz imajda, ama bizim için önemli olan ilk aşamada şu: çalışıyor arkadaşlar. Yani CentOS dağıtımını biz Ubuntu üzerinde çalışan bir Docker Engine'de çalıştırdık. Ve bugünün en başında anlattığım gibi yani çekirdek önemli dedim. Ubuntu çekirdeğinde bakın CentOS'u sorunsuz çalıştırabildiğimizi gördük. Şu anda her ikisi de çalışır durumda olarak karşımızda. Bu örnekleri çoğaltacağız da anlatacaklarımız var Linux tarafıyla ilgili. Ama Linux Engine'i de Ubuntu üzerinde çalıştırmaya başladık. İlk testlerimizi yaptık. Bundan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.